Herkese merhaba, bu videoda bin watt gücüne sahip otuz amper M P P T solar şarj cihazı, on iki nokta sekiz volt yüz amper lifepo dört prizmatik hücreli solar jeneratörün incelemesini yapacağım. Kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse dış tasarımını bu şekilde yaptım. Ölçüleri de elli iki çarpı kırk iki çarpı on dokuz santimetrelik elektrik pano kutusu kullandım. M P P T solar şarj cihazını kutunun yan tarafına bağladım ve hemen altında da inverter'ın iki yüz yirmi volt çıkışı, on off düğmesi, U S B port çıkışı bulunmakta. on iki volt çakmaklık çıkışı, iki adet de beş buçuk milimetrelik dişi jack da koydum. Altta da iki tane solar girişimiz bulunmakta. Bu sistemi iki yüz beş watt iki adet monokristal güneş paneli ile besleyebiliyoruz. Yine farklı bir tasarım olmuş oldu. iki yüz beş watt iki adet monokristal güneş paneli ile yaklaşık dört yüz on watt'a yakın bir güç elde edebiliyoruz. Bu da saatlik bir güç. Bataryamız da bin iki yüz seksen watt saat. Ortalama tam bir güneşte iki buçuk üç saatte içindeki bataryayı hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Kutunun hemen sol tarafında iki tane kutup başlığı görüyoruz. Buradan da istersek çıkış alabiliyoruz, istersek de araç alternatöründen şarj edebiliyoruz ve üstünde havalandırma fanı da bulunmakta. Inverter yüke girdiğinde fan otomatik olarak devreye giriyor ve içerideki sıcak havayı da bu fan sayesinde dışarıya atmış oluyor. Soğuk havayı da görmüş olduğunuz gibi buradaki aralıklardan alıyor içeriye. Hem inverter'ın içinden geçmiş oluyor ve inverter'ın içinde ısınan cihazları soğutarak dışarıya da atmış oluyor. Kutu içeriğiyle devam edelim. Kutu içeriği de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tasarladım. Çıkış fanını görmekteyiz. Ana sigortamız burada. M P P T solar şarj cihazı için sigortamız burada ve yine çakmaklık çıkışları için on amperlik sigorta kullandım. O da burada. Her zaman olduğu gibi bin wattlık tam sinüs inverter ve iki bin watt peak gücüne sahip bin watt sürekli enerji verebiliyor. on iki nokta sekiz volt yüz amper lifepo dört batarya kullandım. Tam dört adet yüz amperlik prizmatik hücre takılı. Dali marka dört S yüz elli amperlikte B M S devresi bağlı. Kutunun iç tasarımı bu şekilde. Karavancılar, dağ evleri olanlar, kampçılar için müthiş bir cihaz. Volt şarj göstergesinde M P P T solar şarj cihazı üzerinden görüntülüyoruz. Buradan batarya sıcaklığı ne kadar güçte dolmuş, kaç amperle dolmuş M P P T solar şarj cihazı üzerinden bakabileceğiz. İki tane U S B portu çıkışı da bulunmakta. Cep telefonlarımızda yine inverter'ı kullanmadan şarj edebileceğiz. Inverter üzerinde de Bir tane U S B portu var. Yine inverter açmadan da cep telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Basit, çok güvenli bir sistem haline getirdim. Özellikle karavanda kullanacaklar için tabii ki güvenlik çok önemli. Batarya patlamayan, yanmayan ve zehirlemeyen lifepo dört batarya teknolojisi ve tabii ki olmazsa olmaz B M S devresi de takılı. Sigortalarımız takılı kalsa bile B M S devremiz kendini kapatıyor ve güvenlik önlemini bu şekilde de almış oluyoruz. Bu bin wattlık solar jeneratörle hangi cihazları çalıştırabiliriz? Bunun bilgisini de vereyim. Öncelikle iki adet iki yüz beş watt monokristal panelle bu cihazı gönderiyorum. Tabii bu sizin tamamen isteğinize bağlı. İsterseniz iki yüz watt şeklinde katlanabilir panelle olarak da bu sistemi gönderiyorum. Bu cihazla doksan litre mini dolabı yirmi dört saat, seksen iki ekran altı L E D T V altı yedi saatte o televizyonumuzu çalıştırabiliriz ve sekiz dokuz saatte L E D aydınlatmalarımızı bu cihazımızda çalıştırabiliriz. Çünkü on iki nokta sekiz volt yüz amper bataryamız tam bin iki yüz seksen watt saat enerji yapıyor. Bunun yaklaşık dört yüz beş yüz wattını buzdolabımız kullanıyor. Gerisini artık televizyonda, cep telefonunu şarjda aydınlatmamız için kullanıyoruz. Sizler de bu cihazı beğendiyseniz, sipariş vermek isterseniz videomun açıklama kısmında Instagram adresim, Facebook adresim, Twitter adresim bulunmakta. Mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Kısaca bu bin wattlık solar jeneratör paketimin özelliklerinden sizlere bahsettim. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.